Herkese merhaba. Eee, ben de, eee, iki aydır S G K'nın eğitimli bakıcı, eee, desteği programından faydalanıyorum. İki çocuğum var. Küçük oğlum için şu anda yirmi dört aylık kendisi, bir yıl faydalanacağım. Eee, benim açımdan şöyle bir proje, ben zaten, eee, eğitimli bir bakıcının çocuğuma bakmasına ve, eee, kayıt dışı değil S G K'lı çalışmasına çok önem veren bir anneyim. Bunu başından beri uyguluyordum. Eee, bunu fark edip benimle bağlantıya geçtikleri için, eee, ve süreçte çok ilgilendikleri için ve şu anda sorunsuz bir şekilde desteği yürüttükleri için, eee, tüm proje ekibine çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle ülkemizde, eee, bakıcıların eğitimi konusu ve profesyonel elden, eee, bu işin yürütülmesi bence çok önemli. Çünkü en değerli varlıklarımız çocuklarımıza emanet ediyoruz ve bizlerin de çalışan annelerin gönül rahatlığıyla işlerinde çalışabilmesi hem maddi hem manevi olarak, eee, bu desteğin, eee, bize bu avantajları sağladığını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.